Sen yaptın onları.
İstiyor musun?
Yok hayır.
İşte beklediğim coşku. Evet, dikdörtgen masa şövalyeleri, hazırsanız oturumu başlatıyorum.
Hazırız sistem, seni dinliyoruz.
Geçen akşam, akşam sanki bir rüya gördüm.
Abla kötüyse sakın anlatma. Hayır yoksa başına gelir, ben kendimden biliyorum. Abla mı dedim? Başakçım.
Evet, devam ediyorum.
Başakçım.
Ben böyle rüyamda düğünüm büz oluyor. Ben böyle koskocaman bembeyaz bir tekneyle Çırağan Sarayı'na doğru yanaşıyorum.
İyi misin Bülent?
İyiyim abi. Şey tekne tutuyor ya benim. Birden tekne deyince böyle bir içim şey oldu. Ama iyiyim yani.
Tamam, devam ediyorum. Ondan sonra düğünümde tabii ki her şey mükemmel. Çiçekler mükemmel, müzik mükemmel. Tabii ki en mükemmel benim. Bunu ayrıca belirtmeme gerek olduğunu düşünmüyorum. Neyse. Benim gelinliğim üstümde ama ben diğer gelinliğimi giymek için içeri gitmek için hareketleniyorum. Böyle çünkü diğer bir... Evet Bülent, iki. İki gelinliğim var. Bu çok normal. Olur mu kızlar böyle şeyler? Olur, söyleyin siz de olur işte. Evet. Neyse. İkinci gelinliğimi giymek için içeri gidiyorum. Bir de ne göreyim? Safiye abla. Böyle benim bu narin daracık incecik vücuduma uyan o şu kadarcık elbiseyi almış, gelinliği almış. Böyle çok benden bayağı iri, kocaman dudaklı, böyle saçları buraya kadar olan bayağı büyük böyle bembeyaz makyajlı bir kadına giydirmeye çalışıyor. Yanında da böyle acayip gözlükler takmış tuhaf bir adam böyle oturmuş gülümseyerek onları alkışlıyor. Ve Safiye abla o gelinliği giydirmeye çalışırken sen gelinlik cart diye yırtılmasın mı? Gitti sana güzelim gelinlik.
Ee? Yani? Evet, aşkım.
Uyanın arkadaşlar. Bu bana ilahi bir mesaj yani, diyor ki gösterişli bir düğün yapma.
İşte bu benim aşkım benim ya bak. Bak bu işte haberci rüya. Hep böyle rüyalar görmen lazım Başak. Bu rüyaları hep gör, bunları ciddiye al.
Tamam.
Bu rüyayı çok sevdim ben. Böyle devam etmen lazım.
Tamam Bülent.
Tamam.
Ne şikayetçi adamsın. Sen devam et Başak.
Evet.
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 Ee, ve düğünü hemen yapmamız lazım. Niye diye sor.
Aslında hiç sormam ama niye? Evet.
Çünkü üstümüzde göz var. Evet. O tuhaf gözlükler bunu simgeliyor işte, o acayip gözlükler.
Ya Başak, bu sadece kötü bir rüya. Yani sen bu yüzden hayalindeki düğünü yapmayacak mısın? Ayrıca başımıza o kadar kötü şeyler geldi ki normal bir rüya görmen imkansız.
Ha işte. Ben de bekliyordum ne zaman gelecek diye, bak oldu. Gördün mü? Başak'ın kabuslarının sorumlusu da benmişim.
Aa, aa, ya siz niye üzerinize alınıyorsunuz beyefendi?
Arkadaşlar! Devam edebilir miyim? Çünkü daha lafım bitmedi. Benim lafım bittikten sonra şu köşeye geçeceksiniz. Orada birbirinize sessiz sessiz laf sokarsınız hiçbirimizi rahatsız etmeden ama ben şimdi devam ediyorum.
Ediyorum. Evet. Gideceğim, böyle gideceğiz. Sade, basit böyle bir yıldırım nikahıyla evleneceğiz. Ama, ama ben gelinlik giyeceğim, o damatlık giyecek. Lanetten giyinip geleni yemin ediyorum lanetlerim.
Evet bak, Çırağan'dan buraya kadar geldik, her şey çok güzel gidiyor. Herkes düzgün giyinsin. Vallahi bak çirkeflik yaparım ha.
Tamam ya tamam. Ne zaman başlıyoruz hazırlıklara?
Hemen.
Ne?
Ha Bülent'ciğim sen bu organizasyon adına fazla yardım bekleme Sinan'dan. Çünkü malum işleri başından aşkın.
Allah Allah. Sen kardeşinin de en güzel gününde yanında olmayacaksın mı Sinan?
Bülent, abi niye hemen gaza geliyorsun? Tabii ki yanında olacağım. Ama Başak'cığım sen Pelin'den bir şey bekleme. Çünkü malum kendisi dedektifçilik oynamakla meşgul olacak.
Ne alakası var? Ne alakası var? Her anımda, her saniyemde, her salisemde yanında olacak. Tuvalete bile birlikte gideceğiz. Her zaman yaptığımız gibi.
Her zaman beraber mi gidiyorsunuz?
Kızlar öyledir Sinan.
Bu nasıl?
No.
Hayır bir de utanmadan hala beni suçluyor yani. Görüyorsunuz değil mi?
Ama yani sen de çocuğun üstüne çok gittin ya.
Aa bak. E, bu çok güzel.
Kızlar bakın bir ağlamaya başlarsam susturamazsınız ya. Ben yıldırım nikahı içine girdim. Ne olur biraz konsantre olun. Ne olur konsantre olun. Hadi biraz canlı canlı ne olursunuz canlı.
Kız haklı. Yani hem de dev haklı.
Hadi.
Kızlar nasıl yakıştı mı? Muhteşem değil mi?
Yani hani birazcık şey olsaymış daha az belki.
Değil mi? Böyle şeyleri şey olsaymış biraz değil mi?
İnanamıyorum.
Adın neydi senin? Arkadaşlar bir A sınıfından arkadaşımız hecelemeyi sökmüş. Aferin sana.
Ben de bu gelinlikten istiyorum ama.
Aa! Eceline mi susadın kızım sen git.
Başak, Başak, ee, bir tane daha vardır canım bu gelinlikten değil mi? Affedersiniz. Pardon. Bu gelinlikten bir tane daha var mı elinizde acaba?
Maalesef. Tasarım o. Biricik.
Eyvah.
<laughs> Hey, tecrübe bu tecrübe. Ne?
Bırak ya. Bırakır mısın?
Git. Bak böyle bir şey yapma.
Hayır.
Senin bak yüzünü ne hale getirip parçalayıp beddua edin.
Hayır, hayır. Ben beğendim bak. Yapmamalıydım.
No!
Yapmamalıydım.
Şuradan.
Yapmamalıydım.
Ya üç gram şeyi var burada.
Moruk.
Hah.
Ya sanki bu daha iyi gibi bir baksana.
Bakayım. Yok be abi ya, bu üstümdeki daha iyi. Hem onda yelek yok abi.
Ha.
Değil mi? Sinan durma abi, bir şey desene sen de ya. Allah Allah, nasıl oldum?
Güzel güzel. Güzel. Güzel de şu paçalara bir baktır istersen.
Laf söyledi balkabağı ya. Baktıracağız tabii oğlum, Allah Allah.
Beş bin.
Altı bin.
On bin, on. Kızım benim bankada hesabım var ya bu iş için. Ben çalışan kadınım yani sonuçta.
Başak ne yapıyorsun?
<laughs> Karışma bana.
Kendine gel.
Benim de müstakbel kaynanam çok zengin sağ olsun. Ne olacak şimdi? On sekiz bin.
Kredi kartın yanında mı?
Yanımda.
Hazırda tut.
Hanımlar, hanımlar hiç yakışıyor mu size bu tür hareketler? Ayrıca o gelinin bir fiyatı var zaten. Ya burada sanat yapıyoruz değil mi? Ticaret değil. Bu yüzden bu gelinlik en çok kime yakışırsa ona vereceğim.
Kızım, bittin sen. Ben de. Gelinlik benim.
Bu güzeller güzeli gelinliğimizin sahibini açıklıyorum. Güzel gelinliğimizi en zarif şekilde taşıyan gelinimiz ve gelinliğimizin yeni sahibi Başak Hanım.
Biliyordum, biliyordum ya böyle olacağını. Sistas, sistas. Yani gelinlik taşımak deyince akla gelen tek markayım ben, tek.
Başak, burada işimiz bittiyse ben bir kaçıyorum. Çok önemli bir işim var da. Bir de siz hemen şu gelinliği şey ettiriverseniz de hanımefendi fikrini değiştirmeden.
İstediğin yere gidebilirsin. Zaten ben kıymetlimle aşk yaşayacağım.
Hadi hadi. Hadi Simoş bay bay.
Şey çok güzel. Ay benim o ya. Buralarının işlemelerinden tut.
Buyurun, hayırlı olsun.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Evet. Terzilik işlerimizi de hallettiğimize göre ben artık kaçayım beyler.
Aynen aynen abi. Sen git bir dinlen. Yoruldun.
Ay, ne dinlenmesi abi, işlerim var. Onları halledeceğim.
Ha, e dur o zaman bekle. Arabayı al abi.
Sana lazım değil mi?
Ya hallederim ben bir şekilde, al sen.
E, iyi tamam. Hadi görüşürüz beyler.
Hadi güle güle.
Hadi bay bay.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.